Herkese selam, bir başka kitap alışverişi videosuyla beraberiz. Öncelikle bu kitap fiyatları halis mi? Ben bu fiyata büyük ihtimal bir 10 kitap falan alıyordum eskiden. Kaç aldım unuttum şu an yani. Ne aldığımı da unuttum. Bakacağız yani. Kitapsepeti bu sefer beni çok zorladı. Zamanda Kitapyurdu bunu yapmıştı bana. Böyle gelmedi kargom falan. Bir daha da kitap yurdundan hayatım boyunca alışveriş yapmadım. Şimdi kitapsepeti de sınırlarımı zorladı benim. Ama yine de buradan devam ederim büyük ihtimal. Çünkü başka siteye de çok güvenmiyorum şahsen. Öncelikle kargomuzu açacağız. Bir tane kitabımı iptal etti kitapsepeti. Parasını da vermedi. Ne yapıyor bilmiyorum. Göndermiyorlar karta. Evet, 4 kitap var şu an. Ve parası yok yani. 230 lira aldı benden ama 30 liralık kitap yok. Ne olacak bilmiyorum o yüzden. Öncelikle açalım ve fiyatlara bakacağım aynı zamanda ki çok tozlanmış kitaplar, niye böyle olmuş anlamadım. Paketlemişler ama şuradan bir çıkartalım. İlk kitabımızla başlıyoruz. Bu da Gümüş Alevler Sarayı olan kitap. Bu Sarah J. Maas'ın şuradaki <laughs> serisini. Yani Dikenler ve Güller Sarayı, Sis ve Öfke Sarayı ve Kanatlar ve Küller Sarayı, Buz ve Yıldızlar Sarayı'nın 5. kitabı oluyor değil mi? Evet. 5. kitabı galiba. Yazıyormuş zaten. 5. Hayır, 4. kitapmış bu. <laughs> Bu saray ne o zaman? Neyse, halledeceğiz. Halledeceğiz. Paniğe gerek yok. Ben bunların sırasını bulacağım elbet. İşte daha okumaya başlamadım ama daha bitmemiş zaten bu seri. O yüzden yavaş yavaş seri biriktiriyorum ki daha fazla artmadan alayım ben bunların fiyatlarını. Yoksa ekonomik olarak çökeceğiz. O yüzden şimdiden alıyorum ve fiyatına bakayım hemen. Çünkü Dex fiyatları uçurduğu için zaten uçuk fiyatlarla olduğu halde. Bakalım bakalım bakalım. Evet, Gümüş Alevler Sarayı'nın fiyatı 49,40 kuruş. Hemen sayfa sayısına <laughs> bakalım bir de. Hemen bakalım neye bu kadar para vermişim. 726 sayfa, tamam. Buna bir şey demeyeceğim. Asıl olay şimdi geliyor. Ben niye bu sayfa sayısına baktığımı söyleyeceğim size. İkinci olarak bu kitabı aldım. Demir Altın kitabını. Demir Altın kitabı da çok eskiden benim okuduğum Pierce Brown'un şu serisi. Hemen almaya çalışıyorum. Kızıl İsyan serisi. Bu serinin 4. kitabı bu. Ben bu seriyi okumuştum zamanında ama ilk iki kitabını okudum. Üçüncüye başlamıştım. Üçüncüye başladıktan sonra unuttum ben bu kitabı. Ortaokula falan dayanıyor çünkü benim bunu okuma sürecim. Gir artık! Tamam, girdi. Ortaokula falan dayanıyor benim bunu okuma sürecim. O yüzden çok bir hatırlamıyorum. Konusunu hatırlıyorum aslında. Ama karakterleri hatırlamıyorum. Böyle tam hakim değilim. O yüzden baştan başlayacağım. Bu kitapla da 4. kitabıyla da devam edeceğim bunlara. Hemen bunun fiyatına bakalım. Fiyatı.
51,99 kuruş. Bir kuruşumu verin o zaman, 52 lira işte. Buna sayfa sayısına bakalım hemen. 665 sayfa yazıyor. Evet, 665 sayfa da iyi bir sayfa sayısı bizim için bu fiyata. Çünkü kitap fiyatları uçmuş. Uçmuş, kitap alamıyoruz. Kitap alamıyoruz yani. Üçüncü olarak Şafağı Ör diye bir şey almışım. Konusunu bile bilmiyorum. Hepsi fantastik bunların ama yani gördüm ve aldım. Çünkü kapağını beğendim. Ben böyle bir insanım. <laughs> Kapağını beğeniyorsam alıyorum genelde. Okumuştum aslında sanki orada ama neymiş bu? Kılık değiştirmiş yetenekli bir terzi. Kazanması imkansız bir yarışma. Efsanelere örülmüş ölümcül sırlar. Evet, tam benim tarzımda <laughs> kitap, o yüzden almışım. Hemen bunun da içine bir saniye içine bakacağım. Bir şey var mı? Oo! Bu ne deniyor bunlara ya? Böyle patates baskısı diyeceğim yani, öyle hatırlamadım ismini. Ondan yapmışlar. Arkasına bakayım. Bir şey de. Bu ne be? Bu ne? Basım hatası mı bu, böyle mi? Aa, bu ne? Burada da var, dur. Niye böyle bir şey var? Sansür mü bu? Ne bu? Kaçırdım. Neredeydi o ya? Aa, buldum buldum. Basım hatası bu galiba. Burada da var. Ne bu? Müneccim miyim ben? Nasıl öğreneceğim burada ne yazdığını? Burada da var. Birleştirecek miyiz biz bunu? Kitabın olayı mı bu? Anlamadım ki. Aa, şu an çok sinirlendim bir tane. Arkasından okunuyor mu diye bakmaya çalışıyorum da okunmuyor galiba. Şu an en başına bakacağım. Böyle bir şeyden söz etmişler mi? Bir şey diyeyim mi? Basım hatası bu. Yok böyle bir şey kitapta. Nereden bileceğim ben? Nereden bileceğim? Çok sinirlendim. Yabancı yayınları mı yapmış bir de bunu? Yabancı yayınları. Aa! Aa! Yabancı yayınlarından hiç beklemeyeceğim hareket. Çok sinirlendim. Sansür falan da değil, okudum cümleleri yani. Cümlenin devamı yok. Bu kadar. Ne kadarmış bu kitaba, ne kadar verdim ben, bakalım buna da. Şafağı Ör 46,80 kuruş. 50 lira. 50 lira basım hatalı. Mükemmel. Zaten beni buluyor, beni buluyor. Beni buluyor bunlar. Paramı da vermediler. Ben neydi? Mavi, kızıl mavi miydi ya? Mavi kan, mavi kan. Mavi kan diye bir tane kitabı alıyordum. Aldım sepetimi. İptal ettiler. Dediler ki baskısı kalmamış. Ama paramı göndermediler. Hala paramı bekliyorum. Kargoyla gelir dedim. Onunla da gelmedi. 30 liram çöpte şu an. Kitap sepeti 30 liramı yemiş durumda. Neyse, dördüncü kitabımıza gidiyorum. Ne kadar alışveriş yaptım ben bu arada? Ne kadarlık alışveriş yapmışım? 172 mi? Bu kadar vermedim ben bu kitaplara. 200... Aa, kitabım gelmedi, doğru. 172 liralık alışverişte 4 kitap çıkmış. İnanılır gibi değil. Eskiden 172 liralık alışverişte en az 10 kitap çıkartabiliyordum ben.
Neyse. Dördüncü olarak Yıldızların Laneti Sena Nur Işık'ı izliyorsanız ki bu videoyu izliyorsanız büyük ihtimal Sena Nur Işık'ı da tanıyorsunuzdur. Yani <laughs> kitap bloglarından en büyüklerinden biri. Sena Nur Işık'ın Gebze Center'da yarın imza günü var. Yıllardır takip ediyorum. Kitabını da okumadım hiç. Yani yıllardır bloglar olarak kendisini takip ediyorum. Severim kendisini. Baktım Gebze Center'da imza günü düzenleyecekmiş. Dedim ki niye gitmeyeyim? Ve fantastik kitap okuduğum için, benim genelde türüm fantastik olduğu için Asel almak istemedim. O yüzden Yıldızların Laneti'ni alayım dedim ki şimdi en büyük sinirimi anlatacağım size. Yıldızların Laneti de bu arada boyalı bir kitap ki ben çok iyi boya yaparım. Hemen gösterelim. Bu boyalı kitap, bu da benim boyadığım kitap. Nasıl? Efsane. Efsane. Çok iyi boyama yapıyorum şu <laughs> kitaplara. Daha devam edeceğim bunları. Çok eğlenceli. Ya çok iyi değil mi ya? Çok iyi değil mi? Hesap makinemi dahi boyadım. O videoyu hala atmadım bu arada. Atacağım. Neyse. Yıldızların Laneti kaç... Aa bu ne? Ha, posteri var içinde Yıldızların Laneti'nin. Doğru. Biliyordum bunu. Şöyle bir resim var. Resimlerden çok hoşlandığım söylenemez bu arada. Yani tam bir çizgi karakter şeyini yaratmadı bana. Yani genel anlatamayacağım şu an. Onu yaratmadığı için böyle oldu. Burada bir tane haritamız var. Yıldızların Laneti yazıyor üstünde ve harita kendisi. Birleşik Arap Krallığı'na <laughs> benziyor şu an. Buradan bakınca ama. Haritalardan anlamıyorum kitapta. Bir tane kitaptaydı sadece. Hangisi olduğunu hatırlamıyorum. Bir onda ikide bir haritaya bakıp bakıp duruyordum. Nereden nereye hatırladım hangi kitap olduğunu. Hava Uyanıyor serisi şurada. Hava Uyanıyor serisinde ikide bir kitaba gidip gidip bakıyordum haritadan nerede bunlar, nereye gidiyorlar diye. Bir onda çok merak ediyordum. Başka da ettiğim bir tane şey olmadı. Nereden nereye gidiyorlar diye olduğu bir harita olmadı yani kafamda. Burada da sen, ben ve Young taşın birer parçası gibiyiz Victoria. Birbirimizden tamamen farklı olmamıza rağmen içimizde birbirimize ait parçalar var. Yan yana geldiğimizde bir laneti ortadan kaldırabilecek kadar güçlü ve uyumlu olduğumuzu biliyorum yazıyor ve böyle bir poster. Başka bir şey çıkacak mı içinden ya? Unuttum ne çıkacağını. Bu kadar. Ha, sıkıntıma geliyorum bir saniye. Bu kitabın sayfa sayısı arkadaşlar 300... Bir saniye 300... 314. Bu kitabın sayfa sayısı. Puntosunu da göstereyim böyle. Bu kitabın fiyatını söylüyorum size hemen. Bu kitap 44,40 kuruş. Benim sıkıntım tamamen bu kitabın bu fiyatında. Yani yabancıya geliyoruz. Yabancı da aynı fiyatta galiba. Yabancının puntosuna bakayım. Yabancının puntosu daha küçük. Yabancının puntosu daha küçük ve daha fazla sayfa sayısı var ki ben şuna geleceğim. Yani Türk yazarlardan benim en sevdiğim yazar Binnur'dur. Sebebi de yani en büyük sebeplerinden biri de Şudur yani. Binnur'un kitap puntosunu gösteriyorum size. Karınca duası. Yani tamamen bir karınca duası. Binnur'un kitapları genelde böyle oluyor ve yani normal kitaplardan daha fazla okuyacağınız bir kitap. Yani burada bir 3 kitaplık kitap var. Tek kitapta 3 kitaplık kitap var. Ben size öyle söyleyeyim. Hatta sayfa sayısına bakayım. 573. 573. Ve ben bu kitaptan çok daha ucuz satılıyor. Onu anlayamadım yani. Benim olayım tamamen bu. Niye bu kadar pahalı yapmışlar bu kitabı? Ben bu kadar düşük puntaya bu kadar para vermek istemiyorum şahsen. Çok benim elim acıdı bunu verirken ama daha ucuz bir yerde yoktu. Daha ucuz da yoktu. Yani 44 lira çok bu kitaba ya. Çok yani. Bu puntaya çok. Bakacağız, okuyacağız. Bu benim yani bir Marmaray'ıma bakar. Marmaray'da ben bunu gidip gelirim bitiririm. Hatta giderim bitiririm yani. Gelmeme gerek yok Marmaray'dan. Buradan Yeni Kapı'ya gidene kadar ben bitiririm bu kitabı. Öyle bir kitap benim için. Bu kitabı bitirmek 4 gün sürüyor. Full okursam bile. 4 gün sürüyor en az. En az. Benim gibi hızlı okuyan biri bile daha zor bitiriyor. Böyle yani. Şu şey Şafağa öyle çok takıldım. Niye basım hatası yapmışlar? Bu nasıl bir basım hatası? Onu da anlamadım. Sansür gibi basım hatası yapmışlar. Yemin ederim çözemedim. Hala Şafağa öyle bakıyorum. Hala anlayamadım. Kitabı bitireceğim yani. Öyle bir okudum. Ah elim acıdı. Kitaplar çok tozlu bu arada. Elim toz oldu. Full toz oldu elim. Yani bu 4 kitaba kaldık. Tamamen kitap alışverişimiz bu kadar kitap 170 lira. Yani Dex o kadar pahalı değildi bu arada. Dex en pahalı yayınlardan bile. Hatta o. Dex'ten pahalı bir şey satmıyorlar. Dex o kadar kötü yapıyor ki yani kitapları. Sayfasından kapağını tutun. O kadar kötü bir basım yapıyor ki ve buna rağmen en yüksek fiyat onlarda. Keşke yayın haklarını yabancı alsa ki yabancı da şu an basım hatası yapmış. Yani birbirinden bir Inception içine girdim. Inception içine girdim, çıkamıyorum şu an. Unuttum, Gümüşhane'lilerse 50 lira ya, 50 lira. Genelde bunları, bu kitap 50 liraysa, bu kitap 50 lira olunca genelde yani bundan önceki ekonomimizin durumundan önceki durumlara açıklıyorum. Bu kitap 50 lira olduğu takdirde diğer kitapların hepsinin 30 lira olması gerekirdi. Diğerleri de 50 lira. <laughs> Anlayamadığım kısım bu. Kızıl İsyan daha pahalı, 52 lira. Kızıl İsyan Pegasus'un muydu? Evet, Pegasus'un. Yani onda tamam, Pegasus da çok pahalı bir yayın da. Garip. Garip. Çok para, çok. Kitap bir daha alamayız yani bu gidişle. Kitap okuma diye bir şey kalmadı. Bundan sonra kitap okuma videoları çekerim. Çünkü arkamda kitap... Konuşamadım. Şu arkamda gördüğünüz kitapların yarısından fazlasını okumadığım için ve hala kitap alışverişi yaptığım için <laughs> uzun bir süre kitap alışverişi yapmayacağım büyük ihtimal. Ve şeyi de alamadım bu arada. Şu... Nerede o ya? Yılan ve Güvercin'in 3. kitabı. Yılan ve Güvercin'in 3. kitabı 70 liraydı. 70. Yuh dedim yani. Yuh dedim, almadım buna rağmen. Çünkü ikinci kitabını çok beğenmedim. Çok bayıla bayıla okuduğum söylenemez. Birinci kitabı efsaneydi. Ama ikinci kitabı yani benim böyle göstereyim kitap hangi kitap bu arada.
Aa! Şimdi hatırladım. Kitapsepeti bunlardan yollamadı. Oha, bunu da mı yollamıyorsunuz? Ayraçlar da yollamadı. Kaçırdım mı acaba? Cidden yollamamışlar. İnanılmaz. Eskiden kahve bile yolluyorlardı. Aa, büyük rezillik. Aa, <laughs> şok, ben şok. Neyse, Yılan ve Güvercin'in kitabı bu. Görmüşsünüzdür belki. O da unuttum ya kitabın ismini. Üçüncü kitabın ismi. Beyaz böyle altınla yazılmış falan. Çok hoş bir kapak tasarımı var. Ama ikinci kitabına bayılmadım işte. Alacağım o kitabı ama o kitap düşmeyecekti fiyatı. Ama ekonomik olarak kendimi böyle bir alacağım hissini yarattığımda alacağım o kitabı. Yani şu an o his bende yok. O yüzden alasım yok. Böyle yani bu kitap alışverişleri. Artık 4 kitapla kitap alışverişi yaparız. Ben böyle fantastik okumayı seviyorum zaten. Kaldık, fakir kaldık. Kitap okumayacağız. Kitap okumak artık zenginliktir. Yani zenginlik belirtisi haline geldi. Nasıl McDonald's'tan ve Burger King'den yemek yemekler zenginlik belirtisi haline geldiyse bu da bu hale gelmiş durumda. O yüzden kitap <laughs> okumuyoruz artık. Wattpad'e geri dönme zamanı herkesin. Wattpad'den devam edecek büyük ihtimal. Ben oradan okumaya devam ediyorum ama sadece bilim kitaplarını okuyorum orada da. Ya buradan da bedavaya kitap işimizi halledebiliriz diye düşünüyorum. Yani ne diyeyim. Çok sinirim bozuldu ya bu kadar kitaba bu kadar para vermek. Yani bir daha kitap alışverişini yapamayacağız. Yani kitap okuyamayacağız. Kitap okuma hakkımız elimizden alındı şu an. Nasıl yaşam haklarımız da elimizden alındığı gibi bu da alındı. Böyle yani. Herkese hoşça kalın. Bir daha da bu videoyu <laughs> yıllar sonra görürüz herhalde. Görüşürüz.